Kıymetli misafirler, AK Parti Mudurnu İlçe Başkanlığımızın organize etmiş olduğu iftar programına katılımlarınızdan dolayı şahsım, partim adına hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Mevlam nice Ramazan-ı Şeriflere bizleri sağlıkla, saatle ulaşmayı nasip ettirsin inşallah. Mevlam birliğimizi, dirliğimizi daim etsin. Katılımlarınızdan dolayı hepinize tekrar çok teşekkür ediyorum. Kıymetli vekilim Yüksel Coşkun Yürek Bey'i mikrofona davet ediyorum.
Evet, çok değerli ilçe başkanım, belde başkanım, partimizin her kademesinde görev yapan çok değerli arkadaşlarım, yine il yönetiminden aramızda olan çok değerli kardeşlerim, İlçemizde görev yapan sivil toplum örgütlerinin çok değerli başkanları ve üyeleri, değerli muhtarlarımız ve Mudurnu'nun güzel insanları, değerli büyüklerim, değerli hanımefendiler, ben de hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Cenab-ı Allah tuttuğumuz oruçları kabul eylesin inşallah. Ve hep beraber huzur içerisinde bayrama erişmeyi de nasip etsin ve güzel bir bayramı geçirmeyi, çoluk çocuğunuzla birlikte olmayı her birinize nasip eylesin inşallah. Partimizin düzenlemiş olduğu bu iftar programı nedeniyle bir aradayız. Biz de bugün Cuma saatinde ilçemize geldik ve belediye başkanı adayımız çok değerli kardeşimizle beraber esnafımızı sizleri ziyaretlerde bulunduk. Ben 22 yıldır bu işlerin içerisinde olan bir kardeşiniz olarak Ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bir yol arkadaşı olarak şunu ifade etmek isterim ki Mudurnu AK Parti kurulduğu günden bugüne her zaman bize sahip çıktı. Biz Mudurnu'dan memnunuz, Mudurnulu kardeşlerimizden memnunuz, onlara teşekkür ediyoruz. Genel itibariyle baktığımız zaman böyle bir ifadeyi kullanmak istiyorum. Tabii şimdi bir yerel seçimin arefesindeyiz. Yaklaşık bir hafta sonra, 9 gün sonra hep beraber sandığa gideceğiz ve Mudurnu'muzun şehrül eminini, yönetimini emanet edeceğimiz kişiyi seçeceğiz. Burada şunu arz etmek isterim ki, sizler benim burada saatlerce anlatmama gerek duymadığımı, sizlerin bu işin bilincinde olduğunuz inancıyla söylüyorum. Belediyecilik hizmetinin ve gerçek belediyeciliğin ve hizmet ve eser belediyeciliğinin AK Parti'nin işi olduğunu ve bunun gerçek mimarının da Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın olduğunu sizler biliyorsunuz. Bu iş bizim işimiz, AK Parti'nin işi. Bu işin mimarı Cumhurbaşkanımız. İstanbul'da bunun örneğini verdi. Ve biz 22 yıllık iktidarımız boyunca belediye olarak aldığımız her beldeyi ve ilçeyi, sadece Bolu'dan bahsetmiyorum, tüm Türkiye'de dahil elhamdülillah ihya ettik. Bakın, tüm Bolu'nun ilçelerindeki ve beldelerindeki bütün altyapıları ve temel ihtiyaçları zaten bizler bir görev olarak bildik ve bunları yaptık, gerçekleştirdik. Sadece altyapıyla mı kaldık? Kalmadık. Ne yaptık? Şehrin gelişmesi için üst yapıya da değer verdik, hizmet ürettik. Ne yaptık? Burada dedik konut ihtiyacı var Mudurnu'muzda. Konut işine girdik. TOKİ ile beraber birinci etabı yaptık. Şu anda kaçıncı etaptayız kardeşim? Dördüncü etabı bitirmişiz. İnsanlarımız orada şu anda yaşıyorlar. Huzurlu bir şekilde yaşıyorlar. Elhamdülillah. Bunlarla yetindik mi? Yetinmedik. Dedik ki hastanemiz eski, mutlaka bunu yenilememiz lazım dedik. Hastanemizi yenilemiş olduk. Evet, biraz süresi gecikti, uzadı. Bakın neden uzadı biliyor musunuz? Yer seçimi konusundaki sıkıntıdan uzadı. Bakın burada bir mesaj vermek istiyorum. İşte yerelle genel iktidar arasında bir koordinasyon olmazsa hizmetler maalesef bazen böyle gecikebiliyor, uzayabiliyor. Onun için bizim mutlaka mutlaka yerel Yönetimi teslim edeceğimiz kişiyi seçerken bunun mevcut iktidarla olan uyumunu da düşünmek zorundayız. Biz bugüne kadar Mudurnu'yu ihmal etmedik. Bundan sonra da ihmal etmeyeceğiz. Ben Enerji Bakanlığı'nda 4,5 yıl görev yaptım. Bakan Bey'in baş danışmanıydım ve Bolu'muzun tüm ülkelerini Mudurnu dahil doğal gaz yatırım programına aldırdım. Ve Mudurnu'muza da doğal gazı getirmiş olduk. Bakın, doğal gaz çok büyük bir konfor, çok büyük bir imkan. Yaşayan arkadaşlarımız içimizde varsa, kullanmaya başlayanlar, bunlar mutlaka onun hazzını tattılar. Biz de bunu hazzını tattık hep beraber. Türkiye'de doğalgaz AK Parti iktidara geldiğinde 6 tane vilayette vardı. Bugün tüm vilayetlerde olduğu gibi 500'e yakın yerleşim yerinde var. Elhamdülillah. Ve bu artacak. Tüm yerleşim birimlerine ulaşmak için uğraşacağız, çalışacağız hep beraber. Ve biz doğalgazı da hep dışarıdan alıyoruz ya. Bunu da dışarıdan almamak için ne yaptı Cumhurbaşkanımız? İrade koydu. Gemilerimizi aldı, değil mi? Fatih'tir, Yavuz'dur, Kanuni'dir, sondaj gemilerimizi aldı ve doğalgazı kendi imkanlarımızla, kendi kaynaklarımızı çıkartmak için ne yaptık? Mücadele verdik ve bir noktaya geldik mi? Geldik elhamdülillah. Şu anda kendi doğalgazlarımızı çıkartıyor muyuz? Yerin 2000 metre, 3000 metre altından çıkartıyoruz. İnşallah kendi doğalgazımızı da böylece sisteme vermiş olduk. Bu da önümüzdeki günlerde daha da artacak. Ve biz inşallah Mudurnu'da da tüm hanelerimizin bir an önce doğalgaza kavuşması için önümüzdeki dönem üzerimize düşen görevi yapacağız. En kısa sürede hepinizi o konforlu hayata kavuşturacağız. Hem kaliteli, hem kolay, hem ucuz, hem sağlıklı, hem çevreci, değil mi? Hepsi bir arada. Elhamdülillah. Cumhurbaşkanımız da bunu bildiği için bu hizmetin üzerinde ısrarla duruyor ve bu hizmetlerin gelmesi için bizlere de talimatlarını veriyor zaten. Biz inşallah, vaktinizi fazla almak istemiyorum. Mübarek gün namaz kılacağız, sonra teraviye gideceğiz. Yoksa saatlerce konuşmak isterdim. Biz Mudurnu'ya bugüne kadar görevde bulunduğumuz süre boyunca nasıl hizmet etmek için Mudurnu'nun bir evladı gibi çalıştıysak bundan sonra da çalışacağız ve yerelde de belediyede de hizmetleri inşallah Hüseyin kardeşimle beraber el ele verip Mudurnu'ya eserler, hizmetler kazandırmaya devam edeceğiz. Bakın, AK Parti belediyeciliğinden sonra restorasyon çalışmaları ne oldu? Aksadı, değil mi? Yani yapamıyoruz. Ne oldu? Arasa'mızdaki olan Gerçek kimliğine bürünme işimiz yarım kaldı. Bunları gerçekleştiremedik. Çünkü bunları yapmak için belediyemizin bütçesi yetmez, yeterli olmaz. Bizim mutlaka ilave kaynak bulmak zorundayız ve bu kaynakları bulacağız. Bakın şu yan tarafımızdaki, aşağımızdaki hamamı biz iktidar olduğumuzda restore ettirdik, hizmete açtık değil mi? Kullanıma sunduk. Ama işletilme zorluğu yaşandı. Ne oldu şimdi tekrar? Vakıflara devredildi. Yani bunlar yapılmayacak işler değil. Ama bunun için ne lazım? Değerli hemşehrilerim, bunun için bir heyecan lazım. Bunun için aşk lazım. Bunun için samimiyet lazım. Bunun için tevazu lazım. Bunun için koşmak lazım, enerji lazım. İnşallah bunların hepsi de Hüseyin kardeşimde var. Biz ilçe başkanımla, belediye başkanımla, milletvekili olarak el ele vereceğiz ve Mudurnu'muza, sizlere layık olan hizmetleri hep birlikte yapacağız. Ama sözle yetkili sizde, onun için sizden yetki istiyoruz. Bize yetkiyi verin, biz de hizmet etmek için gece gündüz çalışalım. Allah hepinizden razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Davetimize icabet ettiniz. Allah bu ülkenin birliğini, beraberliğini bozmasın, bozmak isteyenlere fırsat vermesin. Biz de kendi aramızda birliğimizi, beraberliğimizi inşallah devam ettirelim. Birbirimizle kaynaşalım, kucaklaşalım. Evet, her birimizin eksiği ve hatası olabilir ama bunlar bilerek bilinçli yapılan şeyler değildir. Kusurlarımızı da görmeyelim, birbirimize yardımcı olalım. Biz de inşallah sizden aldığımız güçle bu yolculuğumuza inşallah devam edelim ve Mudurnu'muzu, güzel Mudurnu'muzu daha da ileriye, Türkiye'nin ikinci yüzyılında daha da ileriye taşımış olalım. Türkiye yüzyılında gerekli hizmetleri almış olalım diyorum. Cumhurbaşkanımızın bize sözleri var. Çok uzatmak istemediğim için açmak istemiyorum. İnşallah biz belediyeyi aldıktan sonra bu hizmetlerimizi tek tek yapmak için koşmaya başlayacağız, çalışmaya başlayacağız. Ama dedim ya, şurada bir hafta kaldı. Her birinizden rica ediyoruz. Bu süre zarfında bize kendi zaten desteğinizden şüphemiz yok ama eşimizden, dostumuzdan ya artık bu Mudurnu'yu gerçek belediyeciliğe teslim edelim, hizmet ve eser belediyecilerine teslim edelim diyelim, dedirtelim ve inşallah Mudurnu'muz da o eserlere kavuşsun diyorum. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.